Pınar, emin misin? Gerçekten istiyor musun? Her şeyi biliyorsun. Kim bu işe bulaştıysa kötü oldu. Arif abi alkolik oldu. Ailesi üzgün. Adem ne yapıyor bilmiyorum. Sen en acısını yaşadın. Bebeğini kaybettin. Hala istiyor musun?
İstiyorum. Sana yardım edeceğim. Ben kaybedebileceğim en değerli şeyi kaybettim zaten. Bundan sonra bu işin peşini bırakmayacağım.
Sen nasıl bir insansın? Nasıl bu kadar iyisin?
Ben diğer insanlara şaşırıyorum Eva. Yani nasıl başarıyorlar? Nasıl görmezden geliyorlar? Gece nasıl rahat uyuyorlar? Ben sana yardım edeceğim. Ama artık erkeklerin yöntemlerinden, silahlarından vazgeçeceğiz. Bu işi başka yolla halledeceğiz. Bir kadının çözebileceği gibi. Aklımızı kullanacağız. Çok işimiz var. Başlamamız lazım. Siz rahat koltuklarınızda oturur, yataklarınızda deliksiz uykular uyurken burnunuzun dibinde çok kötü şeyler oluyor. Gencecik kadınların, kız çocuklarının hayatları çalınıyor. Özgürlükleri ellerinden alınıyor. Bodrumlara kapatılıyor. Köle olarak fuhuşa zorlanıyorlar. Karşılaşabileceğiniz bütün kötülükleri hayal edin. Tecavüz, işkence, dayak. Hepsi onların başına geliyor. Aklınıza gelebilecek en kötü hayatı hayal edin. Hem de dünyanın öbür ucunda değil. Burada, İstanbul'da, burnunuzun dibinde. Biliyorum, biri bu kızların sesini duyacak. Biri bu hikayeyi dinlemek, anlatmak isteyecek. Lütfen bizi duy. Bu kadınlar var. Bizim en kötü kabuslarımız onların hayatı. Gözünü, vicdanını aç. Adaletsizliği engelleyecek gücün olmayabilir. Ama itiraz edecek gücün var. Senden tek bir şey istiyoruz. Sesimizi duy.
İşe yarayacak mı?
Yani Twitter'da trend topik olmayız. Bütün köşe yazarları da bizi yazmaz belki ama birileri mutlaka sesimizi duyacak.
Yaman yok mu?
Yok. Kafa izni aldı birkaç gün. Ben varım.
Ne oldu kardeş?
O kadar atarlandı ama sonunda gidip aldım. Bazen dengesizleşiyor işte, ne yaparsınız?
Sen niye çağırdın beni?
İşlerin yolunda gittiğini görün diye.
Adın ne senin?
Irina.
Irina. İşler nasıl Irina?
Çok iyi. Ben çok çalışıyor.
Bunu bana gönder bir ara.
Maşa, çık. İyidir. Onu da yollayayım istersen.
Sen çok mu iyisin Maşa?
Sizi mutlu ederim.
Ablası kaçan hangisi?
Bu. Ama o ablası gibi değildir. Söz dinler.
Aferin. Böyle devam et. İyi çalışıyorsun Nur. Gözüme girdin.
İşte bu kadar. Siz beni memnun edin. Ben de sizi mutlu edeyim kızlar.
Sen benim çocuklara mektuplar gönderecek Nur. Unutma.
Ben dışarı çıkacak, manken olacak. Sen öyle dedin.
Cemil'i arayacağım, yemin ettin bak.
Aa tamam. Yapmayacağım mı dedim. Sözüm söz. Hepiniz istediklerinizi alacaksınız. Mika hariç.
Bana da söz verdin.
Bir tek senin istediğin olmayacak. Çünkü sana güvenmiyorum Mika.
Yalancı. Sözünde dur.
Duruyorum zaten. Önce en küçükten başlıyoruz. Feli, gel hadi. Ablanla konuşacağız. Gel.
Felice.
Ablacığım.
Güzelim nasılsın?
İyiyim. Hep seni düşünüyorum.
Yine olmadı Feli. Seni alamadım ama vazgeçmedim. Başka bir yol var. İşe yarayacak. Mutlaka yarayacak.
Önemli değil. Kendini sakın tehlikeye atma. Ben buraya alıştım. Eskisi kadar kötü değilim. Abla seni çok seviyorum.
Ben de seni. Dinle beni.
Tamam, yeter artık. Felicim, işte böyle akıllı uslu olursan ablanla tekrar konuşursun. Hı? Hadi şimdi hazırlan. Tolga aradı. Doğrudan odaya geçeceksiniz. Hadi. Çocuklarına iyilik yapıyorum. Çocukların seni öldü bilsinler daha iyi maşallah. Bir de akıllı geçinirsin İrina. Aptal aptal hayaller kuruyorsun. Biraz önceki numarayı bağlar mısın?
Felice.
Bu Feli ile son konuşmandı.
Bir daha asla onun sesini duymayacaksın. Sana son kez söylüyorum. Kararını ver artık. Arif'in yerini söyle, kardeşini al.
Asla. Sana yenilmeyeceğim Nur. Sen hepsinden daha kötüsün. Seni de doğurdu. Senin de çocuğun var. Sen de yaşadın biliyorsun. Sen kadın değilsin Nur. Sen erkek olmuşsun. Kötü olmuşsun. Kadın olsan, gerçek anne olsan bunları asla yapmazdın.
Benimle bir ilgisi yok. Arif'le Adem'i istiyorum. Yaman'a adres vereceğiz. Sen de kurtulacaksın.
Asla Nur. Benim düşmanım Yaman. Erkekler. Ama onlardan daha çok benim düşmanım sensin.
Başlıyoruz. Her şeyi anlatacağız, tamam mı?
Tamam. Benim sesimi duyuyorsunuz değil mi?